Dilê ne fotoya koy içine.
Belki şuradan ama şey var, tahtalar var, alamazsın oradan öyle. Mert şey var. Baba dikkat edin kendinize. Bana vurmaz. Bunlar çalıştırsa bile siz sağlığınızı almadan şey yapmayın. 16 Baba işte zaten o yüzden mesela. 16-17 onun yanındaki olay yerinde yanındaki çocuk adam. 16 yaşında Karadeniz'de olduğunu. Ben o yüzden sana dedim sen de şey misin? Tabii tabii işte. Aleykümselam abi, ne haber? Ne oldu? Sen gördün mü olayı? Şimdi olay zaten yaşandıktan sonra hemen buradaki parkta oturan arkadaşlarımız bize haber verdiler. Geldiğimizde yani hemen bizden birkaç dakika önce zaten vefat eden arkadaşımızı götürmüşlerdi. Burada çalışanlardan bilgi aldığımız üzere 16-17 yaşında olduğu Karadenizli olan bir kardeşimiz burada. Çalıştığı esnada bugün de çok rüzgar vardı burada. Rüzgarlı alanda kendileri de yani çalışma arkadaşları söylüyor bunu. Oradaki sorumlulara demişler yani bu rüzgarlı alanda vinçleri kaldırmayalım. Vinç operatörü de dahil buna. Ama artık sorumlusu kimse orada çalışabileceğini söylüyor. Vinç kaldırıldıktan sonra üzerinden çıkan bir demir ya da tahta sebebiyle üzerine çocuğun o 16-17 yaşındaki ismini öğrenemedik henüz. Zaten şu an inceleme aşamasında. Kardeşimizin üzerine düştükten sonra vefat ediyor. Buradan da alıp götürüyorlar. Biz daha sonra geldikten sonra inşaat alanına girdik. Burada sorduk hani 16-17 yaşında olduğu söyleniyor ki çalışma arkadaşları söylüyor. İş güvenlik uzmanına sorduk. Tabii onlar da olayın Yani olayın ani yaşanması sebebiyle biraz böyle farklı cevaplar verdiler. İşte ismini bilmiyoruz dediler. İsmini bilmediğiniz insanı nasıl çalıştırıyorsunuz? İşte bugün işe başladığı söylendi. Ama neticesinde yani burada bir ihmalin olduğu çok ortada. Çünkü rüzgarlı bir havada arkada görüyorsunuz çok yüksek bir yer. Uyarı yaptıkları halde böyle bir şey olması 16-17 yaşındaki bir çocuğun canına kastmış olmuş oldu. Dolayısıyla bunun gerçekten araştırılmasını istiyoruz. Çünkü bu tarz olayların çok yaşandığını bildiğimiz için artık son bulmasını diliyoruz. Vefat eden kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Yani bu konunun araştırılıp kamuoyunun doğru bilgilendirmesini rica ediyorum. Çünkü ciddi anlamda burada çalışılan arkadaşları hemen gönderdiler. Bizle konuşan arkadaşları şimdi gösteremiyoruz burada. Çalışanları hemen buradan uzaklaştırdılar. Dolayısıyla hani bu tarz şeylerin gizlenmemesi gerekiyor. Neticesinde vefat eden çocuk o buradaki iş yerinin sahibinin ya da müdürün ya da teknisyenin de oğlu olabilirdi. Dolayısıyla aydınlanmasını istiyoruz. Teşekkür ederim.
Peki, ilk iş günüymüş galiba.
Evet, ilk işi günü olduğu söyleniyor. Arkadaşlar hatta ağlıyordu, biz burada sorduk onlara. Yani yeni gelmişti. Hatta bir tanesi şey dedi, çalışmak istemiyordu burada dedi. Muhtemelen maddi durumu kötüydü. Ailesinin de henüz haberi yok. Muhtemelen karakoldan haber verecekler. Hepsi çok üzgünlerdi. Gencecik bir çocuk maalesef iş kazası kurbanı oldu.
Teşekkür ederim.